Şey ya, normal bizim yere. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale oynuyoruz ve bugün yanımda Benet YouTuber var.
Kanka zaten var ya millet sıkılacak. Ben etmiyorum, ben etmiyorum. Her zaman onunla video yapıyor.
Tamam şey ya. Sen bir de yer değmezi göreceğim. Benim videolarımda 120 tane videom var. Yüzünde yer değmez var.
Anladım kanka.
Sende az var, az kaldı. Buraya mı gitsek? Buradan da gidelim istersen diyeceğim de adam geldi oraya. Ben bayağı aşağıda kaldım yalnız ya.
Oğlum var ya demin var ya deminki videoda 250 250 250.
Aynen efsaneydi o ya.
Ne oynadım o? Adam burada sandım
Ne oynadım biliyor musun? Efsane.
Efsane efsane.
İkimizin de AWP'si iyiymiş. Bayağı. Abi benim orada ölmem çok saçmaydı ama ya. Çok kötü öldüm ben.
Abi ben nasıl öldüm o adama? Ona ben sinir oldum biliyor musun?
Aha ağır AWP buldum.
Kanka bu neden böyle oklar gözüküyor? Ben onu anlamadım.
Ne oku?
Vurunca böyle yerin gözüküyor. Neden?
İşte o şey Fortnite öyle yapıyor. Çünkü yani bir yerden bir AWP sıkıyor ve göremiyorsun.
Ay! Oy!
Ne oldu lan?
Oğlum bir atmışım 250 adama.
Ya oynuyoruz biz bu oyunu ya.
Şaşırdık lan, şaşırdık lan.
Hayır. Ben şu 50'liği için bile olur olmaz ya. Şurada bir sıvışayım ben.
Kanka adam
Ha belki geldi. Aha öldü mü? Tamam sıkıntı yok.
bak her yerden adam geliyor ya, sinir oluyorum ya.
Tamam alacağız alacağız. Alırım ben. Bu Elvin mi? Bu Elvin mi?
İşte
İnşallah. Bence de. Şuna trambolin. Trambolin güzel. Ana iki tane trambolin var lan.
kanka her yerde böyle var. Altan benim kartım kalk başka bir yerde kurtar.
Öyle yapacağım. Sen
200 IQ gameplay değil mi kanka?
Aynen. Ben keşke 50'li içmeyeydim.
Şu alt tüfeğini bana getirsene. Bu mavi ilk defa görüyorum lan oyunda.
Ana ben basamıyorum. Ben basıyorum.
Hızlı bas, hızlı bas, hızlı bas. 10 kere bas kanka.
Şimdi nereye? Mia Market'e mi gideyim?
Bir yere.
He, Mia Market.
Birlikte kaldı istiyorsun.
Aynen aynen. Şu trambolin basayım tekrar.
Oğlum benim de böyle lan öldü ama 250.
İyi oldu sence mi? Yalnız herhalde bu trambolin artık metal yapıda kullanılıyor.
Yok yok, alakası yok.
Ben niye basamıyorum? Bayağı basamıyorum yani.
Batı yok çünkü.
Allah Allah. Gel bas.
Batı yok, batı.
He. Neyse basmaya gerek yok artık.
Ha. Allah seni biliyor.
Hangisini atıyorsun bana? Mavi mi mor mu?
Hangisini istersin? Moru atayım.
Hangisini atıyorsun?
Maviyi ben kullanmam zaten. İlla bir yerden mor buluruz. Kolay bulunuyor ki bunlar.
Tamam.
Zor bu.
Mavi zor oluyor ya.
Hakikaten onlar zor bulunuyor, bunlar kolay bulunuyor.
Ne alaka?
Değil mi? Ne çıktı? Yeşil. <coughs> Evet, en zor bulunanı çıkarttık. Bak mesela şuradan mor buldum bir tane.
Oğlum şuranın chest'inin içine atamamak
Hakikaten bu modda botlar yok.
İyi bence daha iyi kanka.
Aynen. Botlar olsa çok kötü olurdu. Bir 50'liğimi basayım ben.
Soyduk. Ama neden belli olması kötü olmuş kanka modda ya.
Yani bilmiyorum ya. Bence çok da kötü değil. İlla ha bak var mesela. Ben gördüm ben şurada.
Nerede?
Görmüyor musun? Şur tarafta. Evet. Ama şimdi gözükmüyor. Burada bir yerde gördüm.
Vuruyorsan vuracağım diyor oyun.
Aynen aynen. Oy. Adamı görmen lazım. Yağdırdı adam.
Bunlar adam değil lan, bot anasını satayım.
Ne yaptın?
117 bu. 117.
127, 127.
117.
Bir dakika, bunlar bot mu? Ben dedim bir yok ki.
Aa vuramadım bir.
Kanka gel gel gel. Kaçak kaçak. Kaçtım ben. <laughs> Gel bir trambolin daha atak. Gel şuraya bir yere atarız.
Lan vuramadık ya adamı ya.
Aynen. Önce gel mini basak istersen. Sen şurada bir fullen. Şurada kamp ateşi var.
Aynen bas bas.
Şu neymiş? Şunu alırım ben.
Bekle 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 beni bekle. Basma. Tamam.
Basmıyorum ki. Benim canım full. Sen şu minileri... Ha sende mini var mı? Tamam.
Oğlum ne oynadık ama.
Kamp ateşi. Orada.
Diyeceğim oynayamadık ki anasını satayım.
Hakikaten <laughs> öbür el gibi olmadı. Şu neymiş lan? Adam var şurada. Dur. AWP mermisi. Şurada. Şurada bir yerde yani. <clears throat> Tam olarak orada değil. Bir mor şey çıkar ya.
Tamam.
Aa çıktı. Vallahi istediğim çıktı lan. Keşke başka bir şey isteseydim.
Ne bak gidek mi konforluya?
Başka bir şey istesem olacakmış.
Aynen. En çok çıkan bu zaten herhalde.
Efendim?
En çok çıkan şu mor av tüfeği.
Aynen aynen. Orada altın çok çıkıyor. Kanka şeyle geliyorlar. Neydi adı? Geldiler geldiler bro.
Geldim. Bir saniye. Bir 50'lik bassam mı diyeceğim de. Yani bir bekle 50'lik basayım geleceğim. Geldim kanka.
Kanka bu adamlar biraz iyi sniper kullanıyor. Biraz çok değil.
Aga be. Aga be! Kaç kanka kaç.
Benim var mı?
Mini var.
Yani yok da
Yoksa şurada av tüfeği mi gördüm ben? Yok ağır ağır. Ha bak gidek mi buradan? Bende bir tane daha tüfeğim var da.
bende var pro.
Tamam. Şu güzeldi. Ben bir 50'lik bas. 50'lik olmasa ölecekmişim neredeyse. Bende mini az kaldı yalnız. Şunu almayacağım. Bende de altın var bir tane. Gel gel gidelim şuradan. Bu bizim miydi lan? Ben bunu atmıştım herhalde. Adam var şurada.
Gel ya gel gel.
Yok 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 gel. Yok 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 gel. Oradan uzaktan belki vururuz.
Biz uzaktan vuralım.
Aynen öyle yapıyorum zaten.
Sniper modu. Biz uzaktan oynayalım.
Var ya şuradan vurabilirsem efsane olur da. Uf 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 uf. Bence gidek diyeceğim de.
Son
Şuradan bak ben gizlice vurabilirsem onları. Aynen sen onu.
adamı göremedim var ya, son anda çıktım.
Ay, vuruyordum. Gidek.
107 107 107 107.
Tamam.
Kolaydı.
Zırh attı ki adam.
Çok da şeyim yani.
Helal. Şurada bir adam var, dikkat et. Geldim ben zaten de. Ben ne piş? Burada da adam var.
Oo sağ tarafta da varmış adam.
Kanka gel gel kaçak kaçak, buradan kurtulamayız biz. Gel.
Bir tane 50'lik basacağım ben. Şurada 50'lik var.
Bak.
What the? Abi yanlışlıkla AWP sıktım ya.
Ya adam nerede biliyor musun? Gökhan.
Gördüm gördüm şurada. Os.
Canım çok az.
Vuramadım. Gel gel kaçak diyeceğim de kaçamayız.
Canım çok az.
Ölürsün lan tekte.
Benim can petim var, gel.
Kaçak kaçak hadi. Go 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 go. Bas git. Bas git. <laughs> Abi biz kaçıp durduk bu maç boyunca.
Ya kanka kaç ya.
Yani win alırız belki. 3 kilo.
Abi şey derler ya, yemek bulunca yiyeceksin, dayak buldun mu kaçacaksın. O hesap.
Aynen.
Son uzaktasın ben.
O ne burada? Adam var.
Artık öyle.
107. Kanka gel.
Onu yiyorum.
Oha 315 Moskova.
Yemin et.
Vallahi videoda izlersin.
Geldim yanındayım. Bekle, yakınım biraz sana da.
Kanka öldüm, çok fena öldüm. Ama 315'i güzel vurdum. Vallahi bak efsane. Onların iyisini bulamaz.
Aynen.
Ağır AWP ile vurdum.
Benim de bak şimdi bak. Bir 250'm yok mu bak? Bir 250'm yok mu kanka?
Var var var. Orada bir sürü altın şey var ha, al onları.
Emin misin? Alacağım alacağım. Ben rahat ol.
Al onların hepsini, al onların hepsini bana verirsin. O şu morla değiştir altını, morla altını değiştir. Olur.
Aa, anasını satayım. İşte bak. Bu dok işte.
Morla değiştirsene altını.
Bekle bekle. Ha.
Sen trambolin var mı?
Yok kanka.
Beni teşkilatla canlandırsana, teşkilat. Teşkilat.
Öyle yapayım.
Ha trambolin basmış adam.
Adam sana helal olsun biliyor musun? Seni seviyorum. Adamsın. Adamsın da o adamın canlandırırsa öleceksin be koçum be.
Adam arkadaşını canlandırdı. Bak canlandı.
Ya çok özür dilerim. Hayatını Allah affetsin.
Kanka bir AWP sıksana oraya doğru. Oo! Helal. Beni canlandır şimdi. Onlar... Hadi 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 hadi. Ölme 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 ölme. Helal.
Allah Allah. Silah var.
Efsane miyiz? Efsane.
Adam sana bakıyor.
Kanka zıplayamıyorum, zıplayamıyorum.
Sana
Zıplayamıyorum, zıplayamıyorum.
yok, mermi yok.
Zıplayamıyorum, zıplayamıyorum. Mermim var. Abi zıplayamıyorum ki, zıplayamıyorum ya. Zıplayamıyorum. Fortnite ben seni...
Ben niye yapmıyorum? Neyse bu videoyu paylaşacağım. Atacağım. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Atacağım. Niye?
Lan.
Atacağım.
Atma lan. Niye atıyorsun?
Bilmem.